İkterebetis saatu ve şakkal kamer. Kıyamet çok yaklaştı. Kıyamet çok yaklaştı buyuruyor. 1400 sene önce. Ay da ikiye yarıldı zaten. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam parmağı şerifiyle bir işaret ederek ay ikiye yarıldı. Mucizevi bir şekilde. Biliyorsunuz hadiseyi. Kıyamette çok yaklaştı diyor Allah'ımız. Demek ki çok çok yaklaştı. Bak insanlar teker teker gidiyorlar. Tak tak gidiyorlar. Ya işim vardı, yok gücüm vardı, yok ev alacaktım, yok araba alacaktım, yok hacca gidecektim, yok çocuğa verecektim. Ya şöyle zengin olacaktım, yok fabrika kuracaktım, ne bileyim işçileri artıracaktım. Allah-u Teala bakmıyor. Azrail Aleyhisselam bakmıyor. Vakti geldi mi, eceli müsamma doldu mu? Gel bakalım kulum. Haydi bakalım. Adam birisi de işte güya kandıracak Azrail Aleyhisselam'ı ınga mınga yapıyor. İşte çocuk taklidi yapıyor. Ben daha çocuğum yani. Beni niye götürüyorsun gibi. O da Azrail Aleyhisselam'la ne diyor? Anlatırlar böyle. He? Hadi gidelim hatta gidelim diyor. Hatta bebekleri <laughs> götürürler ya hatta. Hatta'yı götürecekler bizi arkadaşlar. Onun için hiç vaktimiz yok. Bir dakika fuzuli geçirecek vaktimiz yok. Allahu Teala Hazretlerimiz yani şu dakikaların kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Amin. Başta bana, sonra ilk önce anlatanlara, sonra dinleyenlere. Niye arkadaşlar? Gerçekten anlatanlar gerçek manada amel etseydiler, şu dinleyenler de çok istifade ederlerdi. Allah tesirini halk ederdi. Allah cümlemize nasip eylesin. Bir dakikamız boş geçmemeli. Bir dakikamız boş geçmemeli.